Evlat niye yana gidiyorsun?
Hah, bir sen eksiktin. Uzağa gidiyorum amca, uzak, hadi hadi.
Bir beni de atıver şeye kadar.
Neye kadar?
Bu yana gitmiyor mu?
İyi gel. Çek kapıyı çek. Bidon ne?
Turşu var içinde.
Ha.
Şunu şöyle bir çevirin, rüzgardan çıkmasın. Araba açık ya.
Her şeyi de biliyorsun ha. Müzik koysam rahatsız olur musun?
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Allah Allah.
Ben gavur müziğini sevmiyorum. Belki anama küfür ediyor. Nereden bileceğim?
Sen annen kaç yaşında?
Oo anam.